Ordu hafif çapraz 15 derece kralına dön. Kıymetli arkadaşlar, Royal Saadet'in Lord'u Ördek Ördekoğlu ben. Hepinizin emeklerinden dolayı herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzel savaşlar icra ettik. Hepinize iyi törenler diliyorum.
Arkadaşlar, hepinizi tebrik ediyorum.
Rütbeniz hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar rütbeler bu kadar. İlerle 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 ilerle.
Atlar sağ taraftan geliyor. 3, 1, fake vereceğiz.
Koş koş var ya turuncu. Turuncu var. Bas bunlara, bas bas bas. Bunlara bas. Üstten vur, üstten vur, üstten vur. Lan diye basıyoruz. Kırmızılara kırmızılara kırmızılara.
Birleş, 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 çabuk, çabuk.
Toplan toplan toplan. Mızrak tut.
Çok iyisiniz çocuklar. Ayrılma. Çok iyisiniz. Ayrılma, ayrılma. Olduğu yerde ayrılma.
Düştü bir tane.
Birine vurdum. Abi onlar da mavi, biz de mavi. Karışıyor ya.
Gir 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 gir. Yarıktan gir, yarıktan gir.
Tamam. Sola dön. Benim geç.
Ah be, ok
Sağdan bas.
Aha, herkes birbirine girdi.
Sağdan bas, sağdan bas.
TK yiyorum ya.
Tekle bunları.
Hareket ediyoruz. 3, 2, 1, yürü.
Sağ yap, sağ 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 sağ. Sağdan sol.
Tam burada dur dur dur.
Reis şov yaptı.
Atlar geldi, atları karşıla. Ortada birleş.
Pozisyonu da aldılar. Vur en sağ, en sağ gel bas buraya. En sağdan bas. En üstte. Hayır, ördek.
Ya bizim adam kulelerden.
Helal. Ördek kendi kill.
Her yöne bak. Bu şekilde yavaş yavaş ilerle. Bu şekilde yavaş yavaş ilerle.
Polis pardon.
Bu şekilde yavaş yavaş ilerliyoruz. Birliğe doğru.
Ben bir polis bize farklı polis atıyor.
Abi yine 2000 TK yiyorum.